Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'in bir fotoğrafını paylaşıyoruz. Herkes bu muhteşem çiftimizi çok özledi. Bu hafta cumartesi 39. bölüm sezon finali ile ekranlarda olacak arkadaşlar. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.